Bu adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omuzunda sakosuyla hey. Bu adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omuzunda sakosuyla hey. Cebinde yok parası, bafradır sigarası, yüreğindedir yarası. Altı çocuk büyütmüş, sekiz iş maaşıyla. Bu adam benim babam hey. Ağlama benim babam, ağlama naçar babam. Kara gün gelir geçer. Ağlama naçar babam, ağlama benim babam. Allah büyük benim babam hey. Bu adam benim babam, derdi dağlardan büyük, çaresiz belli büyük hey. Bu adam benim babam, derdi dağlardan büyük, çaresiz belli büyük hey. Bir gün olsun gülmemiş, rahat nedir bilmemiş, gözyaşını silmemiş.
Bir lokma ekmek için kimseye eğilmemiş bu adam benim babam hey. Ağlama benim babam, ağlama naçar babam, kara gün gelir geçer. Ağlama benim babam, ağlama naçar babam, Allah büyük benim babam hey. Ağlama benim babam, ağlama naçar babam, kara gün gelir geçer. Bir kapıyı kapayan geri açar benim babam. Allah büyük benim babam hey. Evet sevgili Nihat'ım, bu da teşekkür ediyorum. Bundan 2-3 hafta önce sen hani hastalanmıştı ya. Değerli kızın bizden istekte bulunmuştu. Bunu kendisine armağan ediyoruz. Sen de miyim sevgili Bayram'ım? Bazen Nilay bir sen kaldırıyorsun, bir Bayram'ım diyor, bir orta... <laughs> Sen de miyim Bayram'ım canım? Sen de miyim canım kardeşim? Yüreği güzel insan. Evet, bu güzel türkümüzü de sevgili değerli Nihat abimin kızına buradan ailesine gönderdik.
Aslında bu türküyü az önce telefonla da istediler.
Dilerim. Öyle mi?
Suvermez kasabasından Yılmaz Yüksel. Buradan saygılarımızı sunuyoruz.
Tamam. Bundan da ona da gönderiyoruz.
Ve Yılmaz'a da gitsin bu şarkı ve tüm Suvermezlere gitsin.
Teşekkür ederim. Bir de
Hepsine de saygıyla selamlıyoruz.
evet, daha çok göndereceğimiz yerlere var güzel türkülerimiz. Tabip sen elleme benim yarımı ilerleyen dakikalarda değerli izleyicilerime buradan armağan edeceğim. Sevgili Gül Aşkım. Şimdi fazla Gül Aşkım'ı yalnız bırakmıyorum.